Merhaba arkadaşlar, İnceleme Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda siz son hali. Afiyet olsun. Bu videomu izlediğiniz için İnceleme Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle cheesburger yapacağız. Hemen hızlıca köftemizden başlayalım. Kıymamızın özelliği %20 yağ olacak en azından. O kadar, başka bir özelliği yok. Herhangi bir kıyma. %20 yağ oranından daha fazla, daha az olmamak koşuluyla. Elimize şöyle yaklaşık 200 grama yakın, 150 gram civarında bir köfteyi aldık. Şimdi bunu şöyle bir yoğuruyoruz hızlıca. Bu biraz fazla oldu. Çok az atacağım geri. Alıyoruz, böyle yoğuruyoruz yuvarlak. Bu arada tavamızı yaklaşık 10 dakikadır ısıtıyoruz. Her zamanki gibi dökme demir tavada yapacağız. Çünkü yine bunu da mühürleyeceğiz. Köfte küçülmesin diye. Tabii burada başka trikler de vereceğim ben. Böyle yuvarlak yaptıktan sonra şöyle elimizle bastırıyoruz. Bir hamburger köftesi boyutuna köfteyi getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şu yanlarından şöyle toparlıyoruz. Olabildiğince düzleştirerek yaklaşık 1 santim kalınlığında bir köfte hazırlamayı düşünüyorum ben. 1,5-2 santim kalınlığında da yapabilirsiniz ancak yemekte zorluk çekebiliyoruz o zaman. Bastırıyoruz, açıyoruz. Yaklaşık avucumuzun içinden birazcık daha büyük bir köfteyi hazır hale getiriyoruz. Tabi burada bir el işçiliği var. Kendinize daha böyle yuvarlak, daha keskin bir hamburger de yapabilirsiniz. Buraya koyuyorum tabağa. Tabakta da düzeltiyorum hızlıca. Toparladık. Köftemizin üzerine her zamanki gibi ya tuz öğüteceğiz ya da hazır öğütülmüş deniz tuzu değil, kaya tuzu alıyoruz. Koyuyoruz. Bu tarafına da alıyoruz. Tuzluyoruz. Sonrasında sadece karabiber. Bu arada bu kıymada hiçbir şey yok. Sadece kıyma. Soğansız kıyma mı olur, sarımsaksız köfte mi olur vesaire demeyin. Deneyin ve lezzetine bakın. Tamam. Bu tarafına da hızlıca hemen karabiberimi öğütüyorum. Çok basit. Tavamız zaten ısınmıştı. Köftemizi alıp ısınmış kızgın tavamızın üzerine koyuyoruz. Yaklaşık 3 dakika bir yüzünü, 3 dakika diğer yüzünü ve daha sonra tekrar ters çevirerek 3'er dakika, toplamda 12 dakika kadar köftemiz pişecek. Attım. Ocağın altını açıyorum birazcık daha. Şimdi burası bayağı duman olacağı için ben aspiratörümü çalıştıracağım.
Köftemiz yaklaşık 3 dakikadır pişiyor. Şimdi hemen diğer tarafını çeviriyorum. Bu sahneyi de göstermek istiyorum. Evet, buyurun, bu tarafı pişti. Şimdi diğer tarafı da yaklaşık 3 dakika pişecek. Sonra ikişer dakika daha pişireceğim. Şu anda cheeseburgerimizin cheese kısmını, cheddar peynirimizi üzerine koyuyoruz. Marul kalmış. Bunu da alıyorum. Bir tane yeter. Bunun üzerine bir tane kapakla beraber bir miktar su dökeceğim. Ve buharın da erimesini sağlayacağım. Burada birazcık suyumuz var. Mümkün olduğunca yağsız kısmından. Bu peynir eritme. Şu an içindeki peynir eriyor. Bakalım hemen. Bakınız eridi. Hemen kapağını açıyorum. Şu anda tost makinesinde ön yüzlerini ısıttığım hamburger ekmeklerimin üzerine bir miktar tereyağı sürüyorum. Bunun burasına böyle. Daha sonra hemen diğerine de hızlıca tereyağlarımızı sürüyoruz. Daha sonra hamburger köftemizi ocaktan alıyoruz. Hamburger köftesinin üzerine burada daha önceden önce altına, daha doğru olacak, altına marulumuzu yerleştiriyoruz. Bir miktar marul. Üzerine köftemiz. Üzerine inceden domates. Üzerine bir miktar ketçap. Bir miktar mayonez. Mayonez patlama yaşadı. Mayonez. Bundan sonra üzerine de turşuları serpiştiriyoruz. Ve hamburgerimizin üstünü böylece kapatıyoruz. Ve işte hamburgerimizin son hali. Afiyet olsun. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.